Merhaba arkadaşlar. Çıtırdak Oyun kanalıma hoş geldiniz. Ve bugün sizlerle beraber Minecraft'taki köyümü tanıtacağım ve hemen uzatmadan başlıyoruz. Ve başlamadan önce abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. İki tane şehrime gireceğiz bu arada. Giriyor arkadaşlar. Biraz bekleyin. Bakın buradan başlaması. Bunu kırdık arkadaşlar. Ben yanlışlıkla konuştum. Dışarı çıkalım da önce şöyle bir gösterelim. Seni buradan kovuyorum, git hemen. Aa. Aa. Gel buraya. Seni hain. Gösteriyorum tüneli. Böyle. İsterseniz sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ay. Neyse arkadaşlar, böyle bir şey yapmıştım. Buraya böyle giriyoruz. Girdik. Şimdi buradan böyle girdik. Bunları açalım. Şimdi buraya ben böyle bir şey yapmıştım. Şurada aralık kaldı. Evet, böyle yapmıştım. Böyle. Evet arkadaşlar. Şimdi apartmanımı tanıtacağım da önce şuradan bir çıkalım arkadaşlar. İşte apartmanım şurada. Bunu ben yaptım. Bunu ben yaptım arkadaşlar. Bu. Evet arkadaşlar. Burada böyle. Onu en sona göstereceğim. Arkadaşlar. Havuz da şurada. Hop diye önce bir yüzeyim de şuradan. Hop diye. Cumlop. Hop yüzüyorum ben. Hadi bakalım, şimdi nefesimizi tutuyoruz. Şunu kıralım. Hop. Çıktık arkadaşlar. Bura böyle çadır. Ben şuraya bir masa yapacağım. Bunu kıralım hemen. Tamam, şimdi eve gösterme vakti geldi. Şuraya hemen girelim. Girdik. Bura halısız maalesef. Burayı su bastı hepsi. Neyse arkadaşlar. Şimdi burayı böyle oturma odası ben yaptım. Çiçekler de ekledim. Burayı da göstereyim. Burada banyo. Evet, burada böyle. Şurayı kıralım da bir. Buradan böyle el yıkıyoruz. Şu musluk. Sıra mutfakta.
Evet, mutfağa geliyoruz arkadaşlar. Mutfak çok güzel değil mi? Bura masası. Buralar açılmıyor. Biz bunu perde olarak kullandık, çekmece gibi. Bu da masa. Bunun üstüne pasta koyacağız. Bu da buzdolabı sandığı işte. Arkadaşlar. Burası da çocuk odası arkadaşlar.
Selamun aleyküm kardeş.
Aleyküm selam kardeş. La kim konuştu? La ben korktum. Hemen bu odadan çıkayım. Daha şurada üst katı var ama ondan sonra gökdeleni tanıtacağım şimdi de. Bayağı bir katları döşemesiz. Onları daha döşeyeceğim. Ancak bu katları ben yapabildim. Dedik arkadaşlar. Şimdi bura böyle. Bura kılıç deseni arkadaşlar. Bu kılıç. Halının kılıç deseni var. Buraya çıktım arkadaşlar. Şurada şöyle. Burada ikinci kat olacak. Şuradan şöyle. Ay. Neyse oraya da sonra. Şimdi burada böyle. Bu buzdolabı. Burada böyle. Ay. Neyse. Geri yaparız. Göstereceğim arkadaşlar. Aa, bura boş mu? Neyse burayı döşeyelim arkadaşlar. Ama onu da bir sonraki videoda yap. Aşağı iniyoruz. İndik arkadaşlar. Ay. Evet arkadaşlar. Şurası kırılıyor yanlışlıkla. Neyse bura böyle kalsın. O nefesimizi tutalım. Heh, tamam şimdi. Şimdi maç yapmaya gidelim arkadaşlar. Maç yeri, maç yeri, maç yeri. Ben şurada gemim bu arada. Onu maç yaptıktan sonra göstereceğiz. Açalım kapıyı. Ve şunlar kaleciler.
Yey, hadi yenebilirsiniz maviler. Oh yes, maviler kazandı. Optıs optıs optıs.
Evet, şimdi çıkan maviler kazandı.
Evet, şimdi diğer köyümüze geçelim hemen. Kaydette çık dedik. Evet arkadaşlar, burada diğer köyümüz, hemen gezdireyim. İlk önce bu evi göstereceğiz. Burası okul gibi bir yer arkadaşlar. Neyse. Burayı göstereyim hemen. Burası da tünel. Öyle küçük olduğuna bakmayın arkadaşlar. Burası aslında büyük. Baksanıza. Burası da böyle arkadaşlar. Şimdi evi göstereceğim. Kapı açsana. Kafa yedi kapı arkadaşlar. Neyse çıkalım buradan. Güzel olmuş mu arkadaşlar? Yorumlara yazın. Ve like atmayı da unutmayın. Abone atmayı da. Çocuklar böyle. Hemen evimizi gezdiriyorum arkadaşlar. Ah. Tamam arkadaşlar, girdik. Buralar böyle arkadaşlar. Mutfak burası da böyle. Neyse. Şimdi öbür katı çıkıyoruz ama burası kat değil tabii ki, teras. Burası da teras. Evet, şimdi diğer yerleri göstereceğiz. Burası böyleydi. Şimdi bu kütüphanemizi göstereceğiz. Ama çok küçük kütüphane de neyse. Ama aşırı derecede çok şirin arkadaşlar. Ve dur, kırıyorum arkadaşlar. Neyse. Burada böyle minik bir kat. Ama çok şirin. Ben şurada küçük bir kitap okuyayım. Ha, seçtim. Tamam. Hadi. La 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 la. Tamam. Hemen çıkalım, kitabımı bitirdim. Burası da böyleydi. Şimdi kocaman bir ev göstereceğiz. Burası ev gibi ama bina. Benim evim gibi. Diğer şehirdekine benziyor ama. Aa, burası da böyleydi. Unutmuşum. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, önce şu evi bir gezdireyim de. Bura mutfak, sonra o vagonlu yeri göstereceğim. Vagon koyacağız, aldık.
Tam oram mutfaktı. Odasıymış. Neyse. Burayı böyle açıp çiçek koyabiliyorsunuz. Burayı da kapatıp böyle. Buradan çıkacağız. Şimdi buraya geleceğiz. Burada banyo. Bıcı bıcı yapayım hemen. Oh bıcı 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 bıcı. Oh tamam tamam. Oh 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 tamam çıktık. Ne? Şimdi bir oda kaldı arkadaşlar. Burada böyle da balkon birinci katın. Da bu evde bitti. Bu evde bitti. Şimdi maden arabasıyla geçeceğiz. Koyalım hemen. Bindik ve düdüt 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 yandan. Oh. Oh, gezmek çok eğlenceli. Ne bitmedin ya tünel? Neymişsin? Allah!
Oldu. Oyun baka girdi ya arkadaşlar. Vagon bile kayboldu.
Neyse hemen maç yapalım yine. O maç yeri daha güzel arkadaşlar. Şurası trafik lambası. Neyse hemen girelim arkadaşlar. Allah! Hadi yenebilirsiniz. Galatasaray. Yenebilirsiniz hadi. Hayır. Ye Galatasaray kazandı. Neyse. Şimdi burası da böyleydi. Bitti video arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve yorumlara da bir şeyler yazın. Ve hadi bay bay. Videoyu kapatıyorum arkadaşlar.